Ha. Ben Talip buzları görüyorum değil mi? Talip restine. Nedir onu? Meydan koy, meydan, meydan okudun ya bana.
Okuyorum.
Ben de sana meydan okuyorum.
Abdullah.
Abdül, Vim, Osman Saygılı.
Vim. Osman.
Hepinize meydan okuyorum. 25 senedir Avrupa'ya takmışım. At, dök, çıkın çocuklar. Çıkın.
Şeyi tişörtü çıkartıyor.
Ha. Maradona. Ananın ama. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. İbneler. Ne soğukmuş lan bu? Ananı kardeşim be lan. Aa, çok kötüymüş lan vallahi billahi ya. Sikeyim bu.
Lan kobra niye
Ama dondum lan.
O çok uzun olacak yoksa.